Nasıl istersen? Selamünaleyküm.
Hayırlı dersler gençler.
Hocam nasılsın? Hocam iyi misiniz? İyiyiz, iyiyiz. Arkadaşlar merhaba. Ben de 76-82 bu okul mezunu. Buraya ziyarete geldik. Okulumuzu ziyarete geldik inşallah. Sizlere başarılar dilerim.
Bu okulun kıymetini şimdi takdir edemezsiniz belki ama sonra da takdir edeceksiniz. Mehmet Babaoğlu bir tarih burada.
Tembel biraz. Öyle değil mi? Nerede İsmail?
Yok, koskoca ilçenin Kur'an kursu yok. Kur'an kursu yapalım diye bir sohbet esnasında başlanan bir teşebbüs o gece İmam Hatip Lisesi oluverdi. Birisi ne dedi biliyor musun çarşıda? Bir öğretmen emeklisi. Ben filan yerde falan yerde işte duydum, öğrendim ki Doğanhisar İmam Hatip'ten bahsedildi mi öyle bir dur derler.
Sayın Vekilim, ben de buranın 6 numara, 6. mezunuyum. Diploma numaram 6. İlk mezun.
Yani 73 mü?
Hayır, 73.
73 güzel. Başka bura mezun olan? Bu şey mi bizim şimdi? 3'e 5 76. Mezuniyet?
Şu da ocağın yazısı.
Sizin yazı değil mi hocam bu?
O fotoğrafı da bir çekin.
Başı Konya Beyşehir Hüyük Pınarbaşı Köyü. Hüyük nahiyesi gördün mü? Bizim kütük bu, ilk kütük bu.
Allah Allah.
Beyşehir'e bağlıydık ya.
Evet, o zaman öyleydi.
Hadi bir çarşıya gidelim gelelim.
Şuradan yürüyelim.
Arada. <laughs> Hadi.